Akıllı insan yüzünü Allahu Teala'ya çevirecek. Akıllı insan ahiretin yolunu gözleyecek. Bakın bu gidin kendinizi ölüme kaptırıverin, bırakın filan, yok hayatı terk edin, hiçbir sorumlu yerine getirmeyin filan değil. Bu sizin içinizle, iç dünyanızla ilgili bir şey. Yoksa işinizde, gücünüzde olun. Çalışın, hizmetlerinizi yerine getirin, çocuklarınıza bakın, çocuklarınızı okutun, güzel bir terbiyeyle yetiştirin. Ailenize karşı sorumlulukları yerine getirin. Bunların hepsini yapın, yapıyorsunuz zaten. Bunları yaparken Allah'ın helal ve haram sınırlarına riayet ederseniz, bulaşık yıkarken bile sevap kazanabilirsiniz. Evi süpürürken, çamaşırları makineye atarken bile Cenab-ı Allah sizin sağ omuzunuzdaki meleğe bunun hasenatlarını, bunun bu hizmetini yaz diyebilir. Bu nasıl olur? Bu tasavvufi manada bir terbiye görüp kalbini Allahu Teala ile beraber olabilecek bir hale getirmekle mümkündür. Bizim kardeşlerimiz buraya geldikleri zaman, buraya toplandıkları zaman, burada verilen vazifeleri yerine getirdikleri zaman bir müddet sonra öyle oluyor ki artık kalpleri hep Cenab-ı Allah'la beraber oluyor. Bu tabii herkesin seviyesi, herkesin mertebesi, herkesin Cenab-ı Allah'la beraberlik miktarı farklıdır. Ama illaki bu yola giren insan bundan bir nasip sahibi oluyor. Bu nedir? Bu tedbirdir kardeşler. Ahiretiniz için tedbirdir. Sekeratınız için tedbirdir. Kefenlendiği namazınızın kılındığı gün için tedbirdir. Bu mezara, kabre konulduğunuz an için bir tedbirdir. Mezarda ilk geçireceğiniz geceniz için de bir tedbirdir.